Kontrollerini erteleme, meme kanserine dur de. İlk düdük geliyor ve maça Sivasspor başladı. Rey Manaj aldı. Sivasspor çıkıyor. Diak ayakta kaldı. Rey Manaj taşıdı. Rey Manaj bir çalım daha yerde kaldı. Ve maçın hakemi sarı kartı gösteriyor Manay'a. Rey Manaj müthiş bir itirazı var. Hakemi aldatmaya yönelik bu hareketten ötürü sarı kart gösterdi Mehmet Türkmen. Fode Koita. Harisis. Tekrar aldı Harisis. Sağ kanatta Murat içeri baktı. Ortası kafa direkten döndü. Out'a gidiyor. Çok iyi orta ön direğe doğru. Azizbek Turgunboev kafayı uzattı. Direkten out'a gitti. İndirdi orta alana. Şimdi savunma arkasına Rodriguez. Rodriguez geçti kaleci. Aldı bıraktı. Manaj ıska geçti. Rey Manaj ıska geçti. yirmi ikinci dakika. Turgunboev topun başında. Yaptı ortayı Turgunboev. Kafa ve gol! Sivasspor öne geçiyor. Golcü sahne aldı. Rey Manaj. Bu sezon ikinci golünü atıyor Rey Manaj. Haris Harisis. Sol kanatta Gary Rodriguez. Aldı topu Rodriguez. En arkada Manaj istiyor. Rodriguez gitti. Çalım denedi. Hala onda. Rodriguez. Serçe kardeşler. Çok sert vurdu ama Erce başarılı.
Kamil Ahmet pası geçmedi. Top kaybı. Şimdi Aresiz. Araya giriyor Diak. Abubakar, Görkem. Pedro aldı. Bıraktı soluna. Rivas kontrol etti. Rivas, Rivas, Rivas. Denge geliyor. Hatayspor beraberliği yakaladı. Yanıt hemen geldi. kırk beş artı iki. Rigoberto Rivas. Bu sezon ilk golünü attı Rivas. Şimdi Murat. Bir kez daha Manay'a doğru harika bir pas. Rey Manaj ayakta kaldı, pas yerden vuramadı. Şimdi şut, inanılmaz müdahale. İtirazlar var. elli sekizinci dakikada tribünlerden pembe balonlar atıldı. Şehit edilen polis memuru Şeyda Yılmaz anısına da açılan pankart. Korner kullanıldı, içeri doğru kafa vuruşu Sonko'dan. Tekrar aldı Görkem. Görkem ortası, kafa ve gol! Top ağlara gidiyor, gol! Francisco Calvo biraz önce denedi, şimdi attı. Hatayspor deplasmanda öne geçiyor. Uğur. Uğur Çiftçi bir çalım. Uğur gidiyor. Uğur yerden Keita Balde. Keita Balde çıkaramadı ama Turgun Boyev şimdi. Asisbek Turgun Boyev'in ortası. En arka penaltı beklentisi ve karar penaltı. Karar penaltı. yetmişinci dakika. Sivasspor için beraberlik şansı. Mehmet Türkmen beyaz noktayı gösteriyor. Manay geliyor. Rey Manaj! Penaltıyı gole çevirdi Rey Manaj. Skorda yeniden eşitlik var. Sivasspor iki, Hatayspor iki. Quincy Manning alamadı Fernandez. Murat'ın orada baskısı var. Calvo, Francisco Calvo'nun kontrolünde dışarıda. Ve yardımcı hakem korneri işaret ediyor. Adrenalin seviyesi de yükseldi herkeste. Hem tribünlerde hem oyuncularda. Orta kafa ve gol!
Top ağlara gitti, gol! Samba Kamara ön direğe geldi. Kafayı vurdu. Erce çıkaramadı. Sivasspor öne geçiyor. Üst üste geri dönüşler. Üst üste geri dönüşler. Fernandez aradan bıraktı. Aldı, Abubakar bırakıyor. Görkem, Abubakar, Nikolic. Müthiş paslaşmalar. Abubakar vuruyor, Nikolic izin vermiyor. seksen yedinci dakika. Nikolic gönderdiği noktada Keita Balde var. Keita Balde döndü. Topu aldı. Boş alanı buldu. Keita Balde'den pas. Tekrar şimdi sağ kanada Emrah Başsan aldı. Emrah vuruyor. Erce kardeşler. Korner. Joelson Fernandez. İçeri baktı ama iyi kapattı. Oraya Murat. Fernandez orta, kafa vuruşu direkten dışarı gitti. Carlos Strandberg kafayı vuruyor. Dışarı gidiyor. Fernandez'ten çok etkili bir orta. doksan dakika sona eriyor. Net Global Sivasspor üç, Atakaş Hatayspor iki maçın sonucu.